Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Yıldız serisinin beşinci bölümünü yapıyoruz. Bugün işte sizinle beraber Doğuk geldi bugün. Doğuk. Evet, çok bekliyordum ve Doğuk geldi. Şöyle hemen deneyelim. Dün deneyememiştim ama bugün deneyebileceğim. Tek hesaplaşma verdi. İyi. En sevdiğim şey işte. Benim tek hesaplaşma. yetmiş sekizde hem hadi. Volkan vuruş çok değişik. Şöyle botlarla oynadığımız için. Arkadaşlar bakın. Öldüm ya. Bakın gördüğünüz gibi. Oh my, oh my god. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada. Şu ultiye hiç gerek kalmadı. Bakın arkadaşlar şimdi ben oraya attım ya. Ölürsem orada şey oluyor. Hemen şöyle gidelim. Kutu var. Kutuyu alalım. Hatta kutu değil, kutular var. Şöyle. Bu botlar da hiç kutu almıyor. Direkt dalıyor ortaya. Şöyle. on üç. Oy, on bin can. Bu şimdi artık beni hesaplaşma değilse kimse yenemez. Neredesin? Buldum. Buldum seni. Buldum. Buldum. Buldum seni. İstediğin kadar ayı çıkart. Yine de buldum. Şarkım nasıl arkadaşlar? Bota karşı. İşte bu. Dog çok güzel. Şimdi arkadaşlar ilk maçımıza girelim. Şöyle etkinliklerimizi alalım. Bakalım. Tilt alanı varmış. Hmm, bolluk ve kıtlık var. Ve arkadaşlar dört kupa sonra e, üç yüz yirmi kredi geliyor ve ve Dynamike alıyoruz. Herhalde. Ama almıyoruz herhalde. Evet, almıyoruz. Almıyoruz. Neden alıyoruz dedim ben ya. Almıyoruz. Ama tam bilmiyorum ama herhalde dört krediyle kaçırıyoruz herhalde.
Bilmiyorum ama hemen bir maçımıza geçelim. Şöyle hemencecik. Hadi başla, başla. Oy. Bizim takım iyiymiş. Tik zaten İnşallah ortayı bombalamaz. Hayır oynayın. Hayır. Hayır. Hareket et. Hayır ya. Arkadaşlar telefon hareket etmedi. Hadi. Kırmızı yanmasın. Şöyle şuraya bıraktık. Oh, atamadı hayır. İlk. Brock Brock kick off var. At. Aferin gol. Beni iteledi ama ilk iteledi çünkü ben orayı kırdım. Şöyle abicim. Buradan geçemeyecekler. Gol at. Ah, aa, tamam atmış. <gasps> Gol oluyordu. Biz hayır olmadığımız için böyle goller atamıyoruz ve Okan Lucas öldü, gol attı. Yıldız oyuncuyum ben sanki. Oo, görev görev geldi. Şimdi açıyoruz. Ender, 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 Ender. Ender geldi. Neyse dükkanda ücretsiz almış. Almayı unuttum. Ve şöyle arkadaşlar aldım. Evet ben dört krediyle kaçırıyoruz. Bir elmas diyor ve bir elmasa Dynamike geliyor. Bir elmas alıyoruz Dynamike'ı. Destansı açılıyor. Bakalım. Tabii ki de Ems. O P T P. Şaka şaka. Arkadaşlar ben şimdi sizi yorumlara yazın. Bakın yorumlara yazın. Bekliyorum. Yorumlara yazın diyorum, yazmıyorsunuz. Yorumlara bakıyorum. Daha söylediğim şeylerin daha başka şeylere geliyor. Ne olur bakın. B'yi mi alayım Emzi mi? Brawl, Brawl Stars'çılar için soruyorum. B'yi mi alayım Emzle, Emzi mi? Bakın arkadaşlar, eğer Brawl Stars'ı bilmeyenler de şey yapsın. Bilen arkadaşlarına sorsun. Öyle, öyle yorumlara yazsın. Böyle bilmeyen arkadaşıma sordum, bu, bu bunu dedi yazsın. Ben şimdi e, B'yi ben şimdi B'yi seçiyorum. Siz şey yapın. E, yorumlara yazın. Dynamike Dynamike'ı iki seviye yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi diğer yıldızımıza geçelim.
Hatta geçmeden önce Dynamike'ı göstereyim bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle hemen dükkandan ücretsizimizi de alalım. Oo, jeton katlayıcı. Hadi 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 hadi. İnternet kasıyor ya. İstediğin savaşçıya ver. Tamam. Evet. Şunu da alayım. Şimdi neredeydi? Biz yine de diğer yıldızımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son ikinci şey son diyorum, ikinci yıldızımıza geçelim. Şöyle altı yüz kırk paramızı da alalım, altınımızı ve ikinci yıldızımızı açmaya gidelim. Şimdi maça girdik. Hemencik. Arkadaşlar inşallah bugün de karakter çıkar. Önceki dün karakter çıkmıştı. Penny. Arkadaşlar hani böyle hesaplar oluyor ya, böyle yüz tane yıldız falan açıyorsun, sen ondan çıkarttın. üç tane açıyorsun sadece derseniz, böyle düşünüyorsunuz, yok. Görüyorsunuz böyle üç yıldız sadece, dükkandakiler de her şey gerçek. Yani Brawl Stars çünkü bana öyle bir hesap vermez çünkü. Ve ooo. Ne maç bitti. Neyse, Brawl Stars bana öyle hesap vermez. Çünkü o kadar ünlü değilim verecek kadar. Şimdi hemen yıldızımıza geçelim. Ender. Neden? Neden Ender? Neden? Neyse arkadaşlar, şimdi bu, bu maçlarda oynayacağım ama Penny oynayacağım birazcık. Sizle beraber maçları oynayacağım. Böyle bir maç daha oynarım sizle, sonra son maçı da oynarım. Okey. Çok, çok uzun sürüyor. Sonra izlemiyorsunuz. Sıkılıyorsunuz. Şöyle Stu var, gördünüz Stu'yu. Şöyle pas. Stu.
Evet, gol attık. Hemen neden sessiz kaldım? Çünkü çok odaklanmıştım. Şöyle. Hadi sekiz bit. Hadi sekiz bit. Attın onu. Hayır. Hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Hoppa. Ben şöyle köşeden köşeden gireyim. sekiz bit sana pas atmam ben. Ve gol attık. Maç bitti. Evet. Şimdi arkadaşlar, bugünkü bugünkü son maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza geçelim ve tekrar oyna diyeceğim ben. Tekrar oynamayı çok seviyorum. Böyle toplu kupa gelme, gelmesini. Çok güzel oluyor. Siz seviyor musunuz böyle toplu kupa gelmesini? Yorumlara yazın. Maç başlaması. Bir saniye, tamam başladı. Tak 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 tak. Tamam. Ortayı kır ve bulu ateş. Ya bu at onu ya. Ha. Ayvayı yedi şimdi bizim karşı takım. Çünkü artık daha şey yapamazlar. Nasıl desem? Hocam şurada biri mi vardı yoksa bana mı öyle geldi? Gelirseniz patlatırım oğlum hepinizi. Ve Sebastian gol attı. Evet. Hadi gol at. At golünü. Sebastian gol attı. Ve arkadaşlar bugün son maçımız şey son ender ender. Bugün şanssızmışız. Bakalım ne gelecek. Gerçekten bugün şanssızmışız. Neyse arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Kulüpte kimse yok. Bakın kimse. Sadece bu var. Bu da benim işte başka benim kuzenim teyzemin şey tabletinde kuzenim oynuyormuş. O hesap. Arkadaşlar ne olur gelin. Katılın ne olur. Adını zaten görüyorsunuz. Bakın. Yazınca zaten başka bir kulüp. Bakın. Yazıyorum aynısını. Bakın. Büyük harflerle P Y R Z Şöyle geliyorsunuz, yirmi yazıyorsunuz. Ara diyorsunuz. Zaten bir tane bu çıkıyor. O yüzden arkadaşlar ne olur gelin. Böyle hani mesela adamlar böyle çok var. Galatasaray çok var. Fenerbahçe çok var. Beşiktaş çok var. Her şeyden çok var. Ama böyle özel bir ad kurunca e, böyle başka olmayan daha rahat katılabiliyorsunuz. Bu yüzden kulübüme katılmayı unutmayın. Özellikle Brawl Stars'çılar için söylüyorum. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizden üç like bekliyorum. üç Bugün üç like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.